Bursa'nın çeşitli semtlerinde sık sık elektrik kesintileri yaşanırken elektrik üretim merkezinin 500 metre ilerisinde bulunan Ovaakça Mahallesi'nde yaşanan trajikomik durumu sizler için ekrana sunduk.
Ben Ovaakça Çeşmebaşı Mahalle Muhtarıyım. 2004 yılında muhtarlığa başladık. Hep daha devam ediyoruz. Yani 3. dönem muhtarlık yürütüyoruz. Ve bu 3 dönem boyunca hep elektrik sıkıntımız olmuştur. Özellikle son dönemlerde bu cumartesi pazar olduğunu elektrik kesintilerinden anlıyoruz. Hem de geldi mi bile 5 dakika 10 dakika da değil. Bütün gün elektriğimiz yok. Sorduğumuz zaman da bize verdikleri söz şu: arıza var. Vatandaş da bana soruyor dolayısıyla ne oldu, bizim elektriğimiz niçin yok diye. Ama ben vatandaşa arıza var diyorum fakat ne zaman geleceğini söylemiyorum tam anlamıyla. Bir defa söyledim, yalana çıktı. İkinci defa söyledik, yine yalana çıktı. Üçüncü defa artık söylemiyorum. Sadece arıza var diyebiliyorum. Bunu buradan uedaş yetkililerin duymasını istiyorum. Yani bu bizim mahallemizde 3 trafo var. İki tanesinde özellikle cumartesi pazar günleri elektriğimiz yok. Ve buraya eğer bu hat yetmiyorsa alternatif bir hat çeksinler. Yani 500 metre ötemizde elektrik üretiliyor. Bu elektrik üretim tesisi karşı tarafta var. Biz burada neredeyse 12 saat elektriksiz duruyoruz. Bu elektriksiz durduğumuz zaman da dolaplarımızdaki yiyecekler, marketlerdeki yiyecekler, dolaplar çalışmadı mı yaz günü biliyorsunuz nasıl olurduğunu. Buradan uedaş yetkililerine isteğim ve dileğim bu. Yani Çeşme Ovaakça Çeşmebaşı Mahallesi'nin iki tane trafosuna alternatif bir hat çeksinler. Ovaakça'da dört tane mahalle var. Mahallenin bir tanesinin iki trafoda elektrik yok. Yahu kaçıncı asırda yaşıyoruz?
Peki muhtarım, vatandaşın size olan tepkisi nedir?
Elektrik konusunda özellikle çok sert tepkiler veriyor ama onlar da görüyorlar benim bir şey yapamayacağımı. Tabii dolayısıyla onlar da susuyorlar, şikayetlerini bildiriyorlar. Sürekli şikayet var vatandaştan. Yani son haftalarda cumartesi pazar geldi mi, cumartesi elektriklerin gittiğinden anlıyoruz cumartesi pazarın geldiğini. Yani vatandaşlar da çok rahatsız bu konuda.
Peki muhtarım, sizce uedaş yetkililerine gerektiği gibi şikayetinizi iletebiliyor musunuz? uedaş yetkilileri mahallenize gelip herhangi bir inceleme, araştırmada bulundular mı?
Evet, biz onlara derdimizi anlatıyoruz. Anlatıyoruz ama onlar da bir derman bulamıyor. Yani bizim istediğimiz derman. Sadece derdi anlatmak var. 2004 yılından beri derdi anlatıyoruz. Yani sorun aynı ama çözüm yok. İşte bu çözüm istiyoruz. Bu çözüme ulaşalım bir şekilde. Bu da nasıl olur? Tabii bizim uedaş yetkililerimiz bize asla dikkat ederlerse, asla destek çıkarlarsa. Başka ne diyeyim bunlara? Biliyorlar zaten durumu. Kendileri de biliyorlar. Arıza nereden kaynaklanıyor ben bilmiyorum. Sadece arıza olduğunu duyuyorum.
uedaş'ın mahallenize gerekli yatırımı yapmadığını söyleyebilir miyiz?
Evet, elektriklerimiz olsaydı söylemezdik ama şu anda elektriklerimiz olmadığına göre yatırımlar eksik demektir. Ve bunlardan bunu istiyoruz. Yatırım yapmalarını istiyoruz. Yani uedaş geleli daha önce tek vardı. Yani devlet vardı. Şikayet mercileri buluyorduk kendimize. Şimdi uedaş geleli şikayet mercisi de bulamıyoruz. Sadece UEDAŞ'ın yetkililerine bildirebiliyoruz bunları. Daha yukarı özelleşeli daha iyi hizmet geleceğini düşünürken, çok daha iyi hizmet bekliyorken böyle olduktan sonra tabii bizler de çok mağdur oluyoruz bu konuda. Şu vatandaşın mağduriyetini giderirlerse memnun olurum.
Peki elektrik üretim tesisinin yanı başında bulunmanıza rağmen sizce bu elektrik kesintileri biraz komik değil mi?
Evet, orası çok komik. Fakat bunu görmek için de göz mü gerek, insan mı gerek, bir şekilde biz mi izah edemiyoruz bilemiyorum. Ama yine de inşallah hayırlı bir yetkiliye bu konuştuklarımız ulaşır. Onlar da tedbir alırlar, bizi kurtarırlar bu dertten.
Sık sık elektrik kesintisi yaşayan Ovaakça Mahallesi'nin şimdi de sakinlerinden yaşadıkları sıkıntıları dinliyoruz. İlk başta sizi biraz tanıyalım.
Evet, ismim Bekir Güler. Aşağı yukarı 23 yıldır bu mahalledeyim. Burada doğdum, burada büyüdüm. İşte hakikaten bu elektrik konusunda çok büyük sıkıntı içerisindeyiz. Genç de olduğumuz için teknoloji konusunda özellikle hani elektronik eşyalarımızın yanması, daha sonra işte farklı farklı işte yaşlılarımızın gerçekten bu konuda hani çok sıkıntı çekmeleri, genciyle yaşlısıyla çok büyük sıkıntılar içerisindeyiz. Fakat işte benim anlamadığım, muhtarımın da az önce ifade ettiği şu: 500 metre ilerimizde aşağı yukarı Lüleburgaz'daki termik santralle birlikte, bakın Marmara bölgesi de demiyorum. Bütün Türkiye'nin %40'ını 45'ine yakın bir oranda elektrik üreten Ovaakça Termik Santrali'nin 500 metre yakında olmamıza rağmen biz elektrikten faydalanamıyoruz. Bir de bizim mahallemizin özelliği genelde göçmen vatandaşlardan oluşması. Bizim insanımız hafta içerisinde çalışıyor. Yani hafta sonu bir tek işte kendi ailesiyle, akrabalarıyla, çoluğuyla, çocuğuyla vakit geçirmek istiyor. Ama bakıyorsunuz hafta sonu da hani biz bu imkandan faydalanamıyoruz. Yani biz hakikaten yetkililere buradan seslenmek istiyoruz. Artık bu çileye son vermeleri gerekiyor. Genciyle yaşlısıyla buradan çok muzdarip olduk. Biz hani siz de sesimiz olduğunuz için sizlere de teşekkür ediyoruz. Buradan yetkililere seslenmek istiyoruz. Bu konuya acilen bir an evvel çare bulmalarını istiyoruz. Yani hakikaten artık <laughs> bıkma noktasına geldik yani. Bazen isyan ettiğimiz oluyor. Bakın ben kendi müzisyenim. Benim orgumun yandığını ben şahit oldum. Yani orgum gerçekten yandı. Ben aşağı yukarı bir 400-500 lira kadar masraf yaptım. Yani bunun şeyini kim karşılayacak? Hakikaten böyle bir sıkıntı var. Yani o bakımdan yetkililere sesleniyoruz. Bir an evvel buna çare bulmalarını istiyoruz. Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
İlk başta sizi biraz tanıyalım.
Adım Nagihan Gürkan.
Ev hanımı mısınız?
Evet, ev hanımıyım.
Yaşanan elektrik sorunu size ne gibi çileler çektiriyor?
Sabah kalkıyoruz, duş alamıyoruz. Çamaşırlarımızı atamıyoruz. Ütümüzü yapamıyoruz. Gezmeye gideceksek olmuyor. Hatta geçen hafta elektrikler kesildi. Kız ütüyü koymuş şeyin üzerine, ocağın üzerine. Ütünün dışını bile yakmış yani.
O derece elektriğimiz yok. Aradığımızda arızalar nedeniyle, arızalar nedeniyle o arızalar hiç bitmek bilmiyor. Her hafta sonu elektriğimiz yok bizim.
Peki yaşanan arızaların nedenini size tam olarak bildiriyorlar mı?
Hayır, bildirmiyorlar. Görüşmeleriniz kayıt altına alınmıştır diyorlar. Ama hiç yani bu nedenle bu arıza kesildi, bu oldu diyen yok.
Kesintiniz tam olarak ne kadar sürüyor?
Sabahtan akşama kadar gidiyor.
O zaman bütün gününüz elektrik beklerken heba oluyor.
Evet, evet öyle. Akşam bile hatta kesildi ama kısa sürede geldi akşam.
İlk başta sizi biraz tanıyalım.
Nizamettin Sevindik. Sosyal sigortalardan emekliyim.
Elektrik mahallenizde artık çığır açmış bir sorun haline gelmiş. Bununla ilgili ne söyleyeceksiniz?
Vallahi üç tane çocuğum var, evli barklı. Ovaakça'ya geldiğime bin pişmanlar. Her cumartesi pazar elektrik kesintisi bir kere %80'in üzerinde. Yani ta buraya kadar geldi. Muhtara gidiyorsun. Muhtarın da kafası şişti tamamıyla yani. Uğraş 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 uğraş, o da bıktı. Biz de bıktık. Yani gençler tamamıyla bıktı. Geçen günde zaten kayıtım vardır benim. Nizamettin Sevindik olarak isterseniz dedim kayıt edin. Adresimi de verdim. Ben dedim bıktım. Çoluk çocuklarıma dedim azar, azar yemekten bıktım dedim. Belki muhtar da aynısını söyleyecektir.
Ki elektrik sorunu size en çok ne gibi sıkıntılar yaşatıyor?
Gibi teknolojiden bir kere televizyonlar son model televizyonlar var. Televizyonları açıp kapamasında tamamıyla internet üzerinden tamamıyla gelip gidiyor. Büyük bir arızalara mal oluyor. Çocuklarımın hepsinin televizyonları o 3 boyutlu 4 boyutlu televizyonlar. Hepsi yani çamaşır makinesi olsun, bulaşık makinesi olsun son sistem. Arızaların geldiklerinde yani <clears throat> nasıl diyeyim tek farz çift farzlarda otomatikman arıza yapıyor cihazlarımız.
Peki uedaş yetkililerini aradığınızda ne gibi bir yanıt alıyorsunuz?
Nasıl bir yanıt alıyoruz? İşte bizim bilgimiz yok. Bilmiyorum muhtarın bilgisi var mı yok mu? Arıza bir bakmışsın bize hiçbir bilgi vermeden arıyorum TEDAŞ'a, o bilmem kaç bayan çıkıyor. Ne var diyorum Ovaakça Çeşmebaşı'nda mahallesinde. Her zaman söylediği bakım ünitesi. Bakım var. Ama bizim hiç bakımdan bilgimiz yok. Bizim bilgilendirilmiyor yani ne zaman bakım olacağı. Ben bilmiyorum yani bu at olarak Çeşmebaşı hattı olarak bıktım desem yeri var. Özel şirkete aynı şekilde söyledim yani. Kayıtlı olarak da var yani ismim. Bıktım dedim, nasıl özel şirket diye bu söyledim. Bu şekilde söyledim yani, azarladım yani.
Çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
İlk başta sizi biraz yakından tanıyabilir miyiz?
İsmim Hüseyin Bostancı. Elektrik kesintilerinden büyük sıkıntı yaşıyoruz. Arada bir elektrikler böyle çat çut gelip gidiyor. Bunlar bizim makinelerimize zarar veriyor. Bir de pazar günü milletin bir pazarı var. Ne elektrik süpürgesini çalıştırabiliyorlar, ne çamaşır makinesini, ne de bulaşık makinesini. 20 seneden beri şu yüksek gerilim hattını kaldıracağız diye söz veriyorlar. Hiç üstüne olan yok.
Yalnız bu Çeşmebaşı Mahallesi'ndeki hat ayrı bir yerden geliyormuş. Onu yıllardan beri değiştireceğiz diye söz verdiler. Onu <clears throat> niye değiştirmiyorlar? Onun cevabını istiyoruz yetkili. Şimdi bakım olabilir, olmaz diye bir şey yok. Ama ayda bir olur. Ama bu her haftada bakım. Sabah 8'den kesiyorlar. Akşam 6-7'ye kadar. Bu kadar da bakım olmaz yani. Bu millette düşünmeleri lazım. Herkesin buzdolabı var. Yazın bu sıcaklarda, her şeylerde. <clears throat> Böyle bir sıkıntı yaşıyor millet elektrik yüzünden. Şu trafoyu 20 seneden beri muhtar uğraşıyor. Daha bu sene bir sene ya oldu olmadı değiştirildi. Daha yeni değiştirebildik. Bir trafoyu buraya çok görüyorlar bu mahalleye. Şu panoya bir bakın. Yani bilemiyorum, sanki hurdadan toplamış gibi. Ama ay sonu gelip elektrik parasını topluyorlar. 3-5 gün geçti mi ödemeyen kişilerin gelip elektriğini kesiyorlar. Ya bunları yaptıkları gibi işlerini de yapmalarını istiyoruz yani halkın.